Günün İçinden kanalına hoş geldiniz. dokuz Ekim iki bin yirmi bir Cumartesi günü günlük Covid on dokuz hasta tablosu. Toplamında test sayısı üç yüz kırk sekiz bin sekiz yüz elli altı, vaka sayısı yirmi sekiz bin altı yüz kırk beş, vefat sayısı iki yüz altı, iyileşen hasta sayısı yirmi dört bin iki yüz on yedi. Aşılamada birinci doz uygulama elli dört milyon dört yüz altmış yedi bin dokuz yüz kırk bir, ikinci doz uygulama kırk altı milyon yüz elli altı bin iki yüz on dört, üçüncü doz uygulama on milyon yedi yüz otuz bin yedi yüz elli iki. İlk on ilimiz Kırıkkale, Muğla, Ordu, Çanakkale, Amasya, Eskişehir, Edirne, Osmaniye, Balıkesir, Burdur. Bunlar mavi renkte. Şanlıurfa, Diyarbakır, Batman, Muş, Mardin, Bitlis bu altı ilimiz kırmızı renk. Siirt, Bingöl, Ağrı ve Bayburt turuncu renge dönmüş bulunmakta. dokuz Ekim vaka oranları ise sekiz nokta yirmi bir.